Aşılamada bir rekor daha kırıldı sayın seyirciler. 17 Haziran tarihinde aşılanan kişi sayısı 1,5 milyonu geçti. Salgının başından bu yana en fazla riski taşıyan İstanbul içinse iyi haberi İl Sağlık Müdürü verdi. Temmuz'un ilk haftasına kadar İstanbul'da aşı isteyen herkese ulaşmış olacak.
Aşı standı açılmıştır. Vatandaşlarımızı aşı olmaya davet ediyoruz.
Hazır ayağımıza kadar gelmişken olalım istedik açıkçası. Bir de herkes aşılanmalı hakikaten, yani vatandaşlık görevimiz.
Ayaklarına kadar gelen aşıyı geri çevirmediler. Doğusunda, batısında, Türkiye'nin dört bir yanında mobil istasyonlarda aşılama yapıldı. İstanbul içinse müjdeyi İl Sağlık Müdürü verdi. Kemal Memişoğlu, Temmuz'un ilk haftasında İstanbul'daki aşılamayı bitireceğiz dedi.
Geçmiş olsun. Eliniz çok hafifmiş.
16 Haziran'da nüfus yoğunluğuna oranla kırılan dünya rekoru yeniden kırıldı. 17 Haziran tarihinde 24 saat içinde 1.582.232 kişiye aşı yapıldı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca 206 ülke arasında doz olarak en yüksek sayıda aşıyı yapan 9. ülke olduğumuzu açıkladı. Yerinde aşı oldunuz, ne hissediyorsunuz?
Vallahi bu sürecin bitmesi lazım. Yani hayat normalleşmesi lazım. Biz ticaret yapıyoruz. Gerçekten bu süreçte bu insanlar çok zor şartlar altında yaşıyorlar.
Geçmiş olsun. <laughs> Yerinde aşı oldunuz.
Evet.
Ne hissediyorsunuz?
Güzel bir şey tabii ki.
Türkiye'de 17 Haziran'da 1.582.232 kişi aşı oldu. Toplamda 40 milyon doz aşıya ulaşıldı. Sağlık çalışanları dakikada 6 bin kişiye aşı hizmeti verdi. Aşı programında yer alan 18 yaş üstü nüfusun %50'sinin tam doz veya ilk doz aşısı tamamlandı. Bir rekor da İstanbul'dan geldi. 15 milyonluk şehirde bir günde 357.134 kişiye koronavirüs aşısı yapıldı. Aşı hakkı olan ve 18 yaşından büyük olan 3 milyonunsa aşılanması Temmuz'un ilk haftasında bitirilecek.
Şimdiye kadar gittiğimiz yerlerin hemen hemen %80'i 90'ı aşılandı.
İstanbul Kocasinan Otosanayi bölgesindeki 1000'e yakın işçinin aşılanması tamamlanmak üzere. Zaten rekora giden yolda yerinde aşı uygulamasının payı büyük oldu.
1000 çalışanı vardı. Hemen hemen hepsini aşıladık. Yakınları geldi, onları da aşıladık. Çevreden duyanlar da geldi, aşıladık.
Sadece çalışanlar değil, onların yakınları ve bölgede oturanlar da faydalandı yerinde aşı uygulamasından. Binlerce çalışanın ve onların yakınlarının aşılanması kolaylaştırıldı. Aşılamayı kolaylaştıran bir başka uygulamada mobil aşı istasyonlarıydı. Van'da cami hoparlöründen anons edildi aşı daveti.
Aşı standı açılmıştır. Vatandaşlarımızı aşı olmaya davet ediyoruz.
Urfa'da da mobil aşılama istasyonu hem çalışanlar hem de Balıklı Gölü ziyaret edenler için Balıklı Göl'ün yanındaydı.
Adam getirmiş doktorunu, arabasını getirmiş ayağımıza kadar. Niye olmayalım?